Değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 28 Mayıs 2020, yani kanalımın tam birinci yılını kutluyorum. Bugün itibariyle 48 aboneye ulaştım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu değerli vakitinizi ayırıp benim kanalıma abone olup ve videolarımı izlediğiniz için. Haftanın birçok günü bir video paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerle bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Umarım keyifli oluyordur. Hedefim 10.000 aboneye ulaşmaktır en yakın zamanda. Bu da sizler sayesinde olacak. Bugünkü konumuz Flexbox olacak. İsterseniz videoma geçelim. Ayrıyeten kanalıma yeni gelenlerden videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın ihmal etmesin. Videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu akşamki konumuz Flexbox olacak. VS Code'umu açtım ve index ve style CSS diye iki tane dosya oluşturdum. Hemen ünlem işaretini ve tab basıp temel öğelerimizi oluşturalım. Hemen style sheet'imizi de buraya verelim. Style sheet'imizi verdikten sonra şimdi arkadaşlar Flexbox'ta şöyle oluyor. Bütün kutular veyahut da bütün display etmek istediğimiz öğeler bir main div'in içerisinde veyahut da benim bir section'ın içerisinde oluyor. Main section veyahut da main div. Ben şimdi bir div oluşturacağım örneğimiz için. Main diye bir tane div oluşturuyorum. Şimdi de burada da 3 tane kutu oluşturacağım. Div ne diyelim buna? Part 1 diyelim. Şunu part 1 diyelim. Part 2 olacak ve part 3 olacak. 3 tane parttan oluşacak burası. Şurası 2 olacak. Şurası da 3 olacak. Save'e basıyorum. Şuradan live box'umuzu açalım. Kayıt oluyoruz, güzel. Live box diyelim buradan. Open live server olsun. Live server'ımız da açıldıktan sonra temel CSS öğelerimizi oluşturuyoruz. Yıldız diyoruz. Köşeli parantez. Margin 0. Padding'imizi 0 veriyoruz ve box size'ımızı da border box veriyoruz. Save'e basıyoruz. Şimdi ne demiştik? Main diye bir divimiz var. Değil mi? Main divimiz ne olacak? Main div ne yapalım şurayı?
Şu body'mizi verelim ilk önce. Body'mize gelelim. Min height 100 diyelim. View height diyelim. Ve save'imize basalım. Şuraya ne diyelim? Border'ımızı biraz belirgin yapmak istiyorum. Solid ve black color olsun. Gördüğünüz gibi şurada köşelerde bir tane çerçeve oluştu. Fakat bu şu anda gözükmüyor. Biraz daha kalın yaparsam şurada çerçevemiz gözüküyor. Şurada çerçevemize height diyoruz. 100 view height diyoruz. Save basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi çerçevemiz oluştu. Olduğu gibi. Şunu biraz indireceğim. Ya da şöyle mi kalsın, böyle mi kalsın? 10 yapayım bunu. Biraz daha ince olsun ki çerçevemiz belli olsun. Şimdi diğer partlara gelelim. Şimdi part 1 virgül ortak bir CSS biçimlendirme olacağı için hepsi bütün divlerimizi aynı scope'umuzun içine yazabiliriz. Şuna ne verelim? Height diyelim 200 piksel. 200 piksel olsun. Genişlik de 200 piksel olsun. Hepsinde. Güzel. Şu anda gözükmüyorlar. Fakat şuradan F12'ye basıp şuraya geçersek şu main divimizin içerisinde gördüğünüz gibi divlerimiz burada yer alıyor. Gayet güzel bir şekilde yer alıyorlar. Şimdi bunları da bir biçimlendirelim. Şimdi part 1. Part 1'e ne renk verelim? Background color ne diyelim? Red diyelim buna. Güzel. Part 2'ye ne diyelim? Part 2'ye de background color green diyelim. Green diyelim. Part 3'e de blue diyeyim.
RP'miz olacak yani. Temel renklerimiz burada doğadaki bulunan temel renkler olsun. Şimdi burada gördüğünüz gibi herhangi bir display edemediğim için bunlar şu şekilde yer alıyor. Şurayı kapatayım. Şurayı kapatayım. Ne oldu burası? Kapatıp tekrar baştan başlayayım. Open with Live Server diyeyim. Gördüğünüz gibi herhangi bir display vermediğimiz için şu anda Y axis'te yer alıyor. Yani şurası X axis'imiz oluyorsa şurası da Y axis'imiz oluyor. Şu anda herhangi bir display vermediğimiz için hepsi Y axis'te display oluyor. Şuraya display diyeceğiz arkadaşlar. Display dedikten sonra flex diyoruz. Ve default olarak sol üst köşeden başlamak üzere soldan sağa doğru divlerimizi getiriyor. Şimdi buraya ne diyelim? Buraya ne diyelim? İlk önce bir şey denemek istiyorum. Eğer ki bunları biçimlendirmek istiyorsam şuraya gelip hepsinin eşit olmasını istiyorsak aynı main divin içerisinde flex 1 diyeceğiz. Gördüğünüz gibi şu kırmızı daha fazla atladı diğerlerinden. Çünkü diğerlerinde bir flex değeri olmadığı için var olan bütün daha fazla bölümü kendisine ayırıyor. Şuraya da flex 1 dedikten sonra gördüğünüz gibi bu da bununla eşit oldu. Kırmızı ile yeşil şu anda eşit fakat mavi biraz daha dar oluyor. Flex 1 yazarsak maviye de şu anda hepsi eşitlenecek. Yani var olan aralığı tamamen hepsi eşit olarak paylaşıyor. Gördüğünüz gibi açtığımda böyle hepsi paylaşacak. Şimdi main div'ime geliyorum ve justify content diyorum. Justify content dedikten sonra space evenly dedikten sonra gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Neden? Çünkü hala burada flex 1, flex 1, flex 1 diyorum. Şunları siliyoruz. Biçimlendirmeyi alabilsin diye. Ve save'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda buradaki flexleri sildiğimiz için burada evenly dediğimiz için bütün boşlukları ilk önce eşit paylaştıktan sonra aradaki boşluklarını da flexleri de gördüğünüz gibi eşit kullanıyor.
Şimdi buna align items center diyelim. Buraya bütün divin içerisindeki elementlerimizi ekranın tam ortasında display ediyor. Yine evenly yapıyor. Fakat bu sefer align items center dediğimiz için ve row display default'u olduğu için hepsini ekranın ortasına getirip ve eşit aralıklı bırakmış durumda. Center'ı silip baseline dedikten sonra baseline'ı da top olarak algılıyor ve gördüğünüz gibi hepsi yukarıya fırlıyor. Başka ne var? Bakalım. Burada da center flex end dedikten sonra hepsi sona geliyor. Gördüğünüz gibi. Bir de flex start olması lazım. Hepsi başa fırlayacak şimdi. Bunu da yaparsam. Gördüğünüz gibi bunlar yine baseline gibi çalışıyor. Yani hepsi başa fırlıyor. Burada bakmam lazım. Kaydediyor mu? Çünkü bazen 2 saat geçiyor ve <laughs> havaya konuşuyorum. Başka başka ne diyebiliriz? Space evenly dedik. Flex dedik. Justify content dedik. Şunları silelim arkadaşlar şimdilik. Temeli göreceğimiz için fazla detaya girmeyeceğim. Flex direction. Şimdi buraya column dediğimiz zaman şöyle oluyor arkadaşlar. Burada defaultumuz artık Y axis'ine uzanmaya başlıyor elementlerimiz. Main div'in içerisindeki bütün elementler Y axis'ine doğru uzanmaya başlıyor. Justify content ne diyelim? Space between diyelim. Gördüğünüz gibi yine burada Y axis'ine aralık bırakıyor. Align items dediğimizde center diyelim. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi hepsini Y axis'ine yine getiriyor. Yani ne oluyorsa flex direction row olduğu zaman, yani şurada şunu sileyim. Buraya hiçbir şey yazmadığımız zaman, flex direction vermediğimiz zaman, yani buraya hiçbir şey vermediğimiz zaman flex direction'ımız row oluyor arkadaşlar. Ve böylece istediğiniz gibi her şeyi biçimlendirebiliyorsunuz. Burayı düzelteyim. Çünkü bozulmuş durumda. Bu konu böyle. Temel flex mantığı böyle çalışıyor. Beni izlediğiniz için tekrar ve tekrar çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma lütfen ve lütfen abone olun ve beni destekleyin. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Nice 48. aboneye dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.